Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde beş artı bir havuzlu, müstakil girişi, bitişik nizam bir villanın tanıtımı için geldik. Burada ön tarafta gördüğünüz gibi kendine ait bir bahçe alanı var. Kapımız, kapıyı da gösterelim. Kapımızın hem yaya girişi vardır hem de otomatik araç girişi vardır. Bu alan istenirse üstü kapatılabilir. Kapalı bir garaj haline de getirebilirsiniz. iki yüz yirmi bir metrekare arsaya sahiptir arkadaşlar. beş artı bir gerçekten büyük bir villamızdır. Havuz alanı arka tarafta. Burada bahçe alanına e, çok fazla yeşilliğe önem verilmemiş, fayans olarak önem verilmiş. Çünkü bazı müşterilerimiz çok fazla burada vakit geçirmediği için bahçeyle çok uğraşmak istemiyor. Ama tabii uğraşmak isteyen olursa da fayansı alıp onun yerine çim ekebilirler. Burada güzel böyle e, tavuklar konulmuş, gayet şık olmuş. Bu ağaçlarda e, aralarına atabilirsiniz, yan tarafla e, ilişkinizi kesebilirsiniz. Bunlar büyüdüğü zaman gerçekten çok güzel kapatıyor villayı. Havuz alanımız aşağı yukarı bir e, yirmi beş metrekare civarında var. Arkada olduğu için izole olarak kalmış. Yani genelde metrekareler bundan biraz daha büyük oluyor ama bitişik nizam olduğu için genelde Didim'deki havuz metrekareleri aşağı yukarı bu kadar oluyor. Otomatik panjur hepsinde mevcut, bütün kapılarda, pencerelerde. Villamız sıfır bir yapıdır arkadaşlar. Gerçekten malzeme kalitesinin e, yüksek olduğu bir villadır. Fiyatımız bu arada e, dört milyon iki yüz elli bin T L. E, pazarlığımız mevcut. Pazarlığı direkt birebir yapıyorsunuz. Şöyle içeri alalım. İçeri girdiğimizde hemen girişte sağ tarafta e, güzel bir banyo lavabo mevcut. Yine dediğim gibi arkadaşlar e, merdiven altı bir e, lavabo değil, banyo da koymuşlar, duş da koymuşlar. Güzel olmuş. Hemen girişte merdiven altına buraya bir vestiyer dolabı yapmışlar. Böyle bir gömme dolap şeklinde. E, bu da gayet şık durmuş. Burada şöyle gösterecek olursak eğer, üst tarafta asmak için yerler, alt tarafta da ayakkabılıklar için raf bırakılmış. Gayet de güzel olmuş. Ayrı mutfak olduğunu söylemiştik. Mutfağımız gerçekten geniş.
Malzeme kalitesi birinci sınıf. Kapılar, dolap kapakları hepsi e, lake markadır arkadaşlar. Gayet güzel. E, bankonun üstü siyah renkler yapılmış. E, arasına da fayansların, bak bembeyaz fayans koymamışlar. Aralara şöyle e, siyah çizgiler atmışlar. Gayet şık durmuş. Yani böyle ufak tefek detaylar aslında birazcık şıklık durabiliyor. Yani bunu bembeyaz yapsalardı çok da güzel olmazdı açıkçası. Güzel düşünmüşler. Ayrı mutfak dediğimiz gibi yaklaşık bir e, yirmi metrekare civarında bir ayrı mutfağımız var. Dolap kapakları gayet yeterli durumda. Buzdolabı yeri de burada mevcut. Yani şu anda evde her şey hazır konumda. Siz direkt ölçülerini aldırıp gelip eşyalarınızı yerleştirip yaşayabilirsiniz. Şu anda ekstra yapabileceğiniz hiçbir masraf yoktur. Tavanlara, aralara e, siyah boya atılmış. İçlerine de e, led, spot ledler koyulmuş. Bunlar da güzel olmuş. Salon alanımız çok geniş. Yani gerçekten bir e, otuz beş metrekare civarında bir salon alanı var. Yani bitişik nizam villalarda alışkın olduğumuz bir salon değil. Yani diğerleriyle kıyaslamayın. Çünkü iki yüz yirmi bir metrekare bir arsa boyutu olduğu için metrekaresi e, pay olarak güzel bir pay düşmüş. Bunu da müteahhit firma güzel değerlendirmiş, evi güzel oturtmuş, gayet kullanışlı, güzel, geniş bir salona sahip bir evimiz var. Alt katta bir tane salonumuz bağımsız, bir tane ayrı mutfağımız, bir tane de girişte e, banyo, lavabomuz mevcut. Şimdi ikinci kata çıkalım. Didim Hisar Mahallesi'nde bu arada arkadaşlar burası. Merkeze araçla beş altı dakika mesafemiz var. En üst kattan, terastan deniz manzaramız da var. Onu da göstereceğiz şimdi. Girdiğimizde iki üç tane odamız var. Odalarımızın bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tane de ortak kullanım banyo, lavabo mevcut. İkinci katımızın ilk odasındayız arkadaşlar şu an. Ee, burası da yaklaşık bir yirmi metrekare üzerinde metrekaresi var. Geniş olduğu zaman kurulum da çok basit oluyor. Yani e, yatağı buraya alıp dolabı oraya alabilirsiniz. Gerçi başlık olarak buraya düşünmüşler ama mesela yatak başlığını oraya alıp dolabı buraya sıkıştırabilirsiniz. Buraya bir makyaj malzemesi masası koyabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde çevirebiliyorsunuz. Çok dar değil. Dar olmadığı için istediğiniz gibi bir oynama yapabiliyorsunuz. Buradan balkona çıkacak olursak mesela ikinci kattayız şu anda. İkinci kattan bile deniz manzaramız mevcut. Şöyle bir göster istersen.
Şimdi güneş geldiği için büyük ihtimal kamerada yansıyordur. Çok fazla net değildir ama buradan çıplak gözle görüldüğü zaman gayet güzel bir deniz manzaramız var. Yan tarafımızda yapılan inşaatlar var. Ön tarafta kazılan yerler var. Yani inşaatlar devam ediyor. Artık çok fazla boş bir yer kalmadı Didim'de. Efeler Mahallesi dediğimiz villalar bölgesi olarak adlandırdığımız yer artık dolmuş durumda zaten. Arsa fiyatları paha biçilemez denilecek şekilde arttı. O yüzden bu taraflar biraz daha revaçta şu anda. Boş olan arsa yerleri var. Buralara da yeni villalar inşa ediliyor şu anda. Hala yeni yapılan yerler de mevcut. Burası e, büyük yatak odası olarak düşünülmüş. Ebeveyn banyomuz var burada. Şöyle şurayı bir gösterecek olursak bakabilirsiniz. Güzel bir ebeveyn banyosu düşünmüşler. Şimdi diyeceksiniz ki burası neden boş? Kapı gelmeyecek mi? Hayır, gelecek tabii ki de. Cam gelecek. Kapı olarak düşünmemişler, cam olarak düşünmüşler. Büyük ihtimal oraya bir filemli, füme bir cam yapılır. Neden takmadılar dersek eğer, müteahhit firma şu anda diyor ki yani müşterinin isteğine göre oraya renkli veyahut da renksiz veyahut da işte e, kişiye özel şeklinde bir cam tasarlayabiliriz dedi kendileri. O yüzden müşterinin isteğine kalmış bir şey bu. Güzel bir yatak odası genişliğimiz var. Hafiften dikdörtgen bir odamız var. Mavi led aydınlatmalar kullanılmış. Mavi biraz fazla kullanılmış bu evde. Değiştirmek basit arkadaşlar. Renge takılmayın. Burası da dediğimiz gibi sizin isteğinize göre dizayn edilecek. Orası müteahhit firmaya ait. İkinci katın son odasındayız. Burası da diğer odalardan bir tık daha küçük. Burayı çocuk odası olarak değerlendirmişler. Yine de gayet başarılı bir metrekaresi var şu anda. Geniş yani, kullanışlı. Şöyle ee, şunları gösterecek olursam eğer, bütün hepsinde otomatik panjur mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçeriye çok fazla ses de gelmiyor. Bu bütün kapılarda otomatik panjurumuz mevcuttur. Bu da arka cephemizin, havuz cephemizin balkonu. Büyük bir balkon değil, küçük bir balkon. İşte nefes almak için, çamaşır asmak için, sermek için gayet güzel, ideal. Karşıda yapılan inşaat var. Burada yapılan inşaat var. Hızla devam ediyor bütün inşaatlar.
Evet, e, ikinci katımızdaki üç odamızı da gezdik arkadaşlar. Şimdi bir de ortak kullanım banyo, lavabo alanımıza bakalım. Buraya da cam mekanlı bir duşakabin yapmışlar. Bunun eki burada. Şu detayı göstereyim. Bu detay çok güzel mesela. Burada e, ekstra bir raf gerekmiyor. Ekstra bir kırıp dökmeye, bir şeyleri yapıştırmaya gerek kalmıyor. Ya bunlar ufak detaylar ama güzel detaylar. Buraya şampuanınızı, lifinizi, her şeyinizi koyabiliyorsunuz. Çok da kullanışlı oluyor. Banyonun içine güzel bir raf da yapmışlar. Burada e, mesela burası termosifon yeri olarak ayırmışlar burayı. Yerleri hazır. Burada iki tane yeri var. Buraya bir boru koyuyorsunuz. Termosifon yeriniz hazır. Altta da çamaşır makinesi yeriniz hazır. Yani yerler hazır. Sağa sola oraya mı koyayım buraya mı koyayım demiyorsunuz. Direkt hazırlamışlar. Bunun kapaklı olması çok güzel. Güzel bir görüntüsü var. Altın. Altın renkleri vermişler. Güzel, şık durmuş. Teras katımıza da çıkarken e, burada duvara bir duvar kağıdı yapmışlar. Duvar resmi. Bir şapkalı bir bayan resmi koymuşlar. Güzel olmuş ama şık duruyor. Buraya en son bakalım. Şimdi burada da bir ortak kullanım banyo lavabo alanı var. İstersen sen gir içeri, direkt göster. Seni şöyle alayım. Evet. Şu an bulunduğumuz oda villanın en küçük odası. Yani bu da yaklaşık on bir metrekare falan civarındadır. En küçük oda olarak buraya değerlendirmişler. Buradan da terasa çıkışımız var. Şimdi yan taraftaki odamızı da gezeceğiz. Oradan da terasa çıkışımız var. Terasımızdan zaten komple deniz manzarası var arkadaşlar. Diğer odaya geçelim. Şimdi burada sıfır diyoruz. Mesela ee, bazı yerlerde olmayan detayları söyleyeyim size.
Gerçi şu anda hemen hemen herkes yapmak zorunda. Doğalgaz tesisatı hazır. Didim'de mesela doğalgaz yok ama elbet bir gün gelecektir. Geldiği zaman hazır. Yani siz aldığınız zaman doğalgaz geldi müjdesini duyduğunuz zaman ekstra bir tesisat çekmenize gerek yok. Sadece alıp montalaması yapılacak. Mesela klima. Klima yerleri de çok önemli. Geldiğiniz zaman klima aldığınızda herhangi bir kırma dökme işlemine maruz kalmayacaksınız. Gelecekler, direkt kabloyu bağlayacaklar. Klima yerleriniz komple borularıyla beraber hazır. Burada da duvar kağıdı kullanmışlar. Bu da villamızın son odasıydı. Teras gayet güzel. Şu an yani çıktığımız gibi direkt esintiyi alabiliyoruz. Burası zaten Didim'in tepesinde kalıyor arkadaşlar. Yani şu an biz Hisar Mahallesi'ndeyiz. Buradan aşağı doğru indiğimiz zaman Altınkum'a doğru iniyoruz ama hafiften böyle bir yokuş iniyoruz. Şu an burada en tepedeyiz biz. Yani tepelik oluyor burası, Didim'in tepeleri. Burada esinti her zaman var. Yazın da var, kışın da var. Gayet güzel. Şurada bir kiler alanını gösterelim. Burada bir kiler alanı mevcut. Şimdi bunun üstü kapalı değil. Yani burada sadece harcama yapabileceğiniz ne var? Sadece bu per-, bunu pergoleyle kapatabilirsiniz. Buraya bir cam balkon dönebilirsiniz. Tek yapmanız gereken tek şey bu. Onu da yapmak isterseniz. Ama tabii yaptığınız zaman da çok güzel olacaktır. Çünkü şöyle bir gösterir misin bak? Bu taraftan gel. Şu aradan bir bakalım. Şimdi burada büyük ihtimal kameradan parlıyor olacaktır. Fakat şu an bir buçuk saat sonra eğer biz bu çekimi yapmış olsaydık direkt burada güneş denize batıyor arkadaşlar. Yani gün batımını direkt denize düşerken izleyebiliyorsunuz. E burada da oturup o gün batımını izlemek gerçekten çok keyifli olacaktır. Evet arkadaşlar, genel olarak villamızı tanıttık. Villamız dediğimiz gibi iki yüz yirmi bir metrekare arsa içerisinde bitişik nizam fakat müstakil girişi olan, müstakil bahçesi, müstakil havuzu olan çok geniş bir villamızdır. Fiyatımız dört milyon iki yüz elli bin T L'dir. Pazarlığımız mevcut. Buradan komple deniz manzarası, manzaranın keyfini çıkartabileceğiniz bir eve sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Takip edip beğeni yapmayı unutmayın. Kanala da abone olup zil sesini açmayı unutmazsanız eğer yeni gelecek videolarımızdan ilk haberdar olacak olan kişi siz olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.